İnsanlar bir lifestyle istiyor. Sadece yemek insanlar için artık yeterli değil. Farklı bir şeyler daha sunmak gerekiyor bunun yanında. Inari'nin tarihinden çok kısaca bahsedeyim size. Inari'yi ilk 2012 senesinde kurduk. 2016'ya kadar orada ortaklı olarak devam ettik. Fakat 2016 yılında ortağım yurt dışına gitti ve bu sırada aslında bizim markada Inari markası da bir iflasa sürüklendi gibi bir durum oldu. Çünkü ben de o sırada aktif olarak Inari'de çalışmadım, aile şirketinde çalışıyordum. Ortağım benim daha çok işleri yürütüyordu. Fakat bu süreçte şunu öğrendim. İşte ben 2016 sonunda devraldığımda bütün konsepti değiştirdim. Yeniden bir marka yeniden kurdurduk her şeyi. Şunu gördüm, sadece yemek yapmak, başlı başına yemek yapmak aslında işin %20'si, %30'u. İnsanlar bir lifestyle istiyor. Sadece yemek insanlar için artık yeterli değil. Farklı bir şeyler daha sunmak gerekiyor bunun yanında. Bu aslında sana gerçek farkını yaratıyor. Ben de bunu yapıp, Inari'nin bu sürecinde bunu yapıp daha farklı bir yere doğru markayı sürükledik, getirdik. Bizim ilk şubemiz Kuruçeşme'deydi. Daha sonra Vadi şubemizi açtık. Bodrum'da Edition şubesini yaptık. Hala devam ediyoruz. 4 senemiz bitti. En sonunda 2 sene önce şu anda içinde bulunduğumuz Etiler şubesini 2022 Temmuz ayında açtık. Kuruçeşme'deki Inari Omakase olarak yaptık onu. Omakase şefi bırakmak manasına geliyor. Aslında ilk başta kafamda böyle fikir yoktu ama ben kategorize etmek istedim. Burayı ne yaptık mesela? Burayı Inari Piku yaptık. Piku'ya zirve, yani bizim geldiğimiz aslında burası en iyi nokta gibi insanlara sunmak istedik. Bodrum'daki Kujira koyduk. Kujira bir balina, tanrı, balina tanrı olarak geçiyor Japon mitolojisinde. Onun orası yazlık bir yarışı öyle yaptık. Vadi'ninki de var bir ismi ama ben bile telaffuz edemiyorum, Japonca bir şey. O biraz daha zor ama diğerleri daha anlaşılabilir isimler en azından. San Francisco okurken çok fazla Japon arkadaşım vardı, Asyalı arkadaşım vardı. Sushi'nin aslında sadece çiğ balık olduğunu düşünen insanlardan bir tanesiydim. Nitekim Amerika'da bu tezim doğrulandı ama o kadar lezzetliydi ve o kadar tadı benim hoşuma gitti ki her pazar günleri orada sushi günü yapmaya başladım ve ben daha da iyi duymaya başladım. Sonra araştırdıkça aslında bunun sadece çiğ balıktan ibaret değil, Peri mutfağından da sentezleşmiş, Kaliforniya mutfağını da içine sokan, yani Kaliforniya sushi diye bir şey çıkmış, pişmiş sushi'ler. Aslında bu oluyor. Böyle bir mutfak olduğunu da fark ettim ve aslında benim ilk ilgim böyle doğmaya başladı. Annemle babamı ikna etmek, kardeşim bile ilk başlarda çok zor ikna ettim yani. Bu çiğ balık yeme mevzusuyla. Annemle babamla esas mücadelem başladı benim.
Sushi yedirme konusunda. Onları ikna ettiğim anda dedim ki tamam, okey. Biz artık dedim hazırız. Türk halkı dedim bunu kolayca tüketebilir, yiyebilir ve sevebilir gibi düşündüm ve nitekim de gerçekleşti. Ben artık son zamanlarda biz burada omakase menü diye bir şey yaptık. Bunu her ay değiştiriyoruz. Bunu Michelin Star restoranların yaptığı gibi düşün. Hani set menüler olur ya. O tarz menü yaptık. Yaklaşık 7-8 kurstan oluşan. Taze ürünlerden ne varsa şefin elinde o günkü balıktan şeyden yaptı, o dönemsel olarak yaptığı ne varsa ondan oluşan menü yaptık. Ve ben şu anda benim favori, aslında favori menü bunu tercih ediyorum. Bunun dışında tabak tabak ilerleyecek olursanız da yani tabii ki mevsiminde olan toruyu gerçekten eğer doğru biliyorsanız çok seviyorum. Bizim et ürünlerimiz çok güzel gerçekten. Yani levrek insanlar farklı diğer balıkçılara da gidebiliyor. Çok iyi levreklerimiz var. Onları tercih ediyorum. Yani hiç aslında nigirilere, sashimilere bulaşmadan da burada çok keyifli favori tabaklarını insanlar bulabilir. Ben bulabiliyorum kendi adıma. Fine dining'de aslında gerçekten çok dengeli olmak gerekiyor bence. Tam fine dining'e giderseniz bizim Türk halkı bunu da çok tercih etmiyor. Ama fine dining'de kalabilmek için çok fazla street food'a, çok salaşı da yönelemezsiniz. Yani biz bunu elimizden geldiğince aralarda bir yer tutmaya çalışıyoruz. Fine dining'in geleceğini nasıl görüyorsun diye soracak olursanız da eğer Türkiye'de, ben önünün çok açık olduğunu, gelişmeye açık olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü insanlar gerçekten iyi lezzetler tattığında damak tadı yükseliyor ve beklentileri de artıyor. Artık millet yurt dışına çıkıyor, yurt dışını araştırıyor, orada farklı tatları deneyimliyor. Ve ne oluyor? Damak tadı gustosu daha da yükseliyor. Bu sefer gerçekten ya fine dining neymiş? Bununla ilgili de bilgi sormaya başlıyor ve talepleri daha da artıyor. Aslında bizde en güzel, en çok challenge eden şey bu. İnsanların damak tadı yükseldikçe, bizi challenge ettikçe biz de kendimiz daha yukarı çekmeye çalışıyoruz. Orada fine dining'i de orada sen yakalamak durumundasın. Gerek sunumlarınla, ürün kalitenle bunları da elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki ürünler var. Kimler geliyor gidiyor söylemem çok doğru olacağını düşünmüyorum. Ama yaş kategorimiz bizim çok enteresan. Benim öyle arkadaşlarım var ki görüyorum şimdi 7 yaşındaki çocuğundan da geliyor. 70 yaşındaki annesinden de geliyor. Yani çok geniş bir yelpazemiz var. Vadi şubemize daha çok çocuklu aileler gelebiliyor. Kuruçeşme'nin daha yaş ortalaması daha böyle 20-30 yaş aralığında. İçinde bulunduğumuz Piku'da ise daha çok böyle işte 25-50 yaş aralığının geldiği bir yer. Ödüllerimiz şöyle. Kuruçeşme'de evvelki sene Michelin Guide'a girmiş. Michelin ilk girdiği sene. Geçtiğimiz sene Türkiye'de sadece 18 tane bulunan Bib Gurme ödülünü aldı. Yani fiyat kalite performansında bizim her zaman hedeflediğimiz şeyi böyle bir kuruluş tarafından almak bizim için çok önemliydi. Bunu da başardık. Etiler şubemizde Gault Millau ödülünü aldı. Burada ondan var. Yani iki şubemizde ödüllü. Artık inşallah diğerleri için de İleride bir şeyler kazanacağız diye umuyoruz. Evet, şimdi 3 farklı oda konseptimiz var burada. Odalardan bir tanesinin içerisinde kendi şefi var. Yani orada tam olarak omakase deneyimini de aslında yaşayabilirsiniz. 14-16 kişi arası oluyor yaklaşık. Geliyorsunuz, şefi bırakıyorsunuz. Şef o günkü ürünlerinden size kendince yemeğinizi yapıyor. Kendine ait garsonunuz var. Servisiniz yapılıyor, şefiniz var, yemeğiniz yapılıyor. O oda konsepti o şekilde. Bir diğer odamızın içerisinde sunumlar yapabiliyorsunuz. Televizyon hazır. Orası daha çok böyle 18-20 kişiye kadar. Genelde böyle doğum günlerinde, özel günlerde kullanılıyor ama işte orayı biz aslında meeting room gibi de tasarladık. Bir de wine room dediğimiz işte şaraplarla böyle etrafı çevrili şarap sake eşleşmelerini, yemeğini yapabilirsiniz. Ayrıca bir tane daha odamız var. İş görüşmesinde Inari'nin geleceği için farklı bir yerle ortak yapma gibi durumlarımız var. Onları konuşurken birisi geldi, merhaba siz buranın sahibi misiniz dedi. Kalktım ayağa dedim, yani tamam dirillendim, iş konuşurken dedim herhalde dedim, işte dedim patladı bakalım ne diyecek kadın dedim. Şikayet için geldi sandım ben. Ya dedi tebrik ederim dedi, muhteşem bir yer yapmışsın dedi, yemekler çok güzel böyle deyince onun mutluluğu başka oluyor tabii ki de. Yani en son yaşadığım tecrübe aslında bu oldu benim. Bu da bir ay önce. Ya sürekli böyle şeyler ara ara oluyor. İnsanın hoşuna gidiyor tabii ki de. Yani ben yurt dışında belli noktalar olsun isterim. Artık Türkiye'de çok daha fazla yere bence ihtiyaç yok. Belki pop-up bir iki yer olabilir. Bunun dışında çok da açıkçası bir şey yapmak istemiyorum Inari olarak. Fakat Inari'ye bir yan marka yapma planım var. Daha çok etrafta bulundurabileceğim, daha çok şube yapabileceğimiz. Bu proje üzerinde çalışıyorum şu an yani.
Korhan Gülsoy, 35 yaşındayım. Aslında Yeditepe Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları mezunuyum ama kariyerim bundan çok çok daha önce başladı. Tesadüfen girdim mutfağa. İlk başlarda çok sevdiğim bir kariyer olduğunu da söyleyemeyeceğim. Sonra zamanla bunun içindeki kaosu, rush'ı sevdiğim için bağımlı bir hale geldim. Yaklaşık 20 seneye yaklaşmıştır diye düşünüyorum kariyerim. Ve kariyerimin bir kısmını Avrupa'da, bir kısmını da Amerika'da geçirdim. Genelde kariyerimi Fransız bazlı Michelin yıldızlı şeflerle çalışarak başladım. Daha sonrasında Uzak Doğulu şeflerle, özellikle Japonlarla tanıştıktan sonra ve Uzak Doğu, özellikle Japon mutfağının hayranlığım çok arttı ve daha fazlasını almak istedim. Ürüne duyulan saygı, oradaki ürün çeşitliliği, kültürün kapalılığı ve dokunulmamışlığı beni büyülediği için aşağı yukarı 7-8 senedir sadece Uzak Doğu ve Japon mutfaklarında çalışıyorum ve şeflik yapıyorum.
Inari ile maceramız bundan 3 seneyi aşkın bir süre önce başladı. Ve sunulan vizyona, misyona, gelecek planlarına, içeride mevcut olan düzene ve gelişebilecek her şeye gerçekten heyecan duyarak başladım. Şu an bugün geldiğimiz noktada beni sadece gururlandırıyor. Burada çok büyük bir ekibimiz var. Aynı anda 4 tane operasyonumuz devam ediyor. 100'den fazla şefle beraber çalışıyoruz. Ve genç bir ekibiz. Geneli de Türk genç aşçılardan oluşan bir ekibimiz var. Ben sürekli mobil halde aşağı yukarı her gün 7/24 mutfakta olarak kariyerimi Inari ile devam ediyorum. Aşağı yukarı senede 4 kere yeni menüye geçeriz ama bizim için mücadele tadım menülerimiz. Omakase dediğimiz tadım menülerimiz her ay yeni ve bütün şubelerde farklı olan bir tadım menüsü olan Omakase ile giriyoruz. Bu da bizi çok challenge eden, yani bir şefinin bundan mutlu olacağını varsayıyorum. Çünkü ben mutlu oluyorum. Bana bir mücadele veriyor, yaratıcılığımı sınıyor, bir şey araştırmaya yetiyor. Biz sadece çok kapalı bir Japon restoranı değiliz. Yani müthiş geleneksel kırmızı çizgileri olan bir Japon restoranı değiliz. Biz Uzak Doğu'nun tamamını kapsayan bir Japon füzyon restoranıyız ve bunun için enjekte ettiğimiz farklı kültürler var. Yeri geldiğinde lokal ürünü, lokal tekniği de kullandığımız oluyor. İşte Malezya'dan, Tayland'dan, Tayvan'dan, Çin'den kullandığımız farklı kültürler de var. Biz sadece bir balık restoranı değiliz. Sadece çiğ balık servis etmiyoruz. Çok yoğun bir tempura, robataki dediğimiz bir özel Japon ızgarası olan bir kültürümüz var. Çok yoğun şekilde kırmızı et, kümes hayvanları ve tabii ki balık ve deniz ürünü tüketiyoruz. Dolayısıyla bu bizim oyun alanımızı genişletiyor. Alışık olduğu damak tadına devam etmek isteyen bir müşteri kitlemiz var tabii ki. Ve yeniliği denemek isteyen başka bir kitlemiz var. Burada insanlar tabii ki pişmemiş, daha çiğ olan ürünlere bazen soğuk bakabiliyorlar. Ama burada benim yakın arkadaşlarım dahil olmak üzere birden fazla kişi bunları deneyimlediğinde aslında aklındaki o sabit fikrin de çok doğru olmadığını ya da daha farklı şeyleri beğenebileceğini de tahmin edebiliyor. Burada düşün, 4 tane operasyondaki menülerim benim göz bebeğim. Hepsini teker teker deneyimleyip, defalarca deneyip çıkardığımız ürünler bunlar. Bugün sadece birkaç tanesini size arasından random seçerek verdik. Çok beğeniyoruz. Bazıları gerçekten çok satılıyor. Misal Bao Bun Burger'ımız Yaptığımız ekmeğin içinde bir ördek yağı var. Buharda pişiriyoruz. Daha sonrasında sipariş geldiğinde tempura tezgahımızda kızartıyoruz ve içinde panelenmiş karides, kendi yaptığımız trüf püresi, kırmızı soğan turşusu gibi birden fazla doku var. Yani özellikle böyle kızarmış, daha karbonhidratı yoğun şeyleri tercih eden insanlar çok tercih ediyor. Dana kaburgadan bir sushi yapıyoruz. Onu size servis ettik. Ribu roll diye. Uzun süre bir marinasyonun içinde aşağı yukarı 8 saat pişen dana kaburga etini tiftikledikten sonra hafif tatlı ve acılı olan bir teriyaki sosla harmanlayıp ondan bir sushi yapıyoruz. Onu servis ettik. Daha sonrasında işte grilled ribeye, bir antrikot dinlenmiş, özel bir marinasyonda dinlenmiş düve antrikotu hafifçe bir ızgaralayıp yanında aslında Fransız mutfağından gelen pepper sosu daha Japon'a çevirmiş. İşte içinde kendi yaptığımız işte hoisin, Szechuan biberi gibi aromaları eklediğimiz ve bir aslında interpretation getirdiğimiz bir ürünümüz var. Onu servis ettik. Suzuki jalapeno diyoruz. Levrek bu kültüre çok yakın bir kültür. İşte jalapeno, yuzu suyu, lime suyuyla yaptığımız, işte içinde taze baharatların olduğu bir sosla servis ettiğimiz levrek fileto var. Bir deniz tuzuyla robatada pişiyor, kömür ızgarada pişiyor. Bugün bunları servis ettik. Ben burada işte en beğendiğim ürünlerden biri, yemeği sevdiğim ürünlerden biri değil, Toro Truffle Roll. İçinde tunanın yarım yağlı kısmını hafifçe sırladıktan sonra sardığımız, üstünde aburi style bir sosla servis ettiğimiz bir rolümüz var. Hafifçe bir trüf aroması var. Altında tempura kıtırından yaptığımız tenkasu dediğimiz bir acılı bir tenkasu var altında. En beğendiğim ürünlerden biri bu. Ondan sonra ördek çok uzun süre işlem gören, aşağı yukarı 3 günün sonunda pişirdiğimiz, en sonunda özel bir yağın içinde kızaran ördek, hafifçe bir trüflü ve bir mayhoş bir aromayla yaptığımız bir sos var. O en beğendiğim ürünler arasında. Ama gün sonunda ben Türk'üm, tabii ki protein kırmızı et, oraya girmeyeceğim. Ama ürünler genel olarak benim damak tadıma hitap eden, aynı zamanda çeşitliliği olan ürünler menüde. Birçoğu benim buraya geldiğimde, hatta bazen dükkanlarda kendim de yemek yemek istediğimde bazen ne yemek istediğime karar veremiyorum. Çünkü mesela Kuruçeşme'de servis ettiğimiz bazı ürün var, Vadi'de servis etmiyoruz. Kuruçeşme'ye gittiğimde özellikle yediğim bir ürün var. İşte Jus roll, sadece Kuruçeşme'de servis ediyoruz. 3 tane balıktan oluşan, hafifçe üstünde tofulu, acılı bir sosu olan bir rol mesela. En beğendiğim ürünlerden biridir. Dolayısıyla şubeler arasındaki farklılıklar da beni biraz mutlu ediyor. Çünkü orada yediğim, özellikle oraya gitmek isteyeceğim şeyler de var. Aynı şey misafirleriniz için de geçerli. Özellikle bir ürün belki ambiyans, belki lokasyon içinde o şubeyi seçebiliyor. Tabii Bodrum'da bambaşka bir senaryo var. Bodrum'a biz girerken daha fresh ürünlerle gidiyoruz. İşte deniz kenarında sıcak havada daha kolay ulaşılabilir olan taze ürünlere gidiyoruz. Orada mesela servis ettiğimiz tuna tataki en beğendiğim ürünlerden biri. İşte bir Yuzu sorbe, sırlanmış yağsız tuna, trüfle infuse edilmiş ponzu sos gibi içindeki farklı materyaller var. Dolayısıyla orada da mesela tercih etmek isteyeceğim ürün odur diye düşünüyorum. Biz ilk Michelin davetiyesi geldiğinde tüylerim diken diken oldu ki ben çok sakin bir adamımdır. Yaptığımız işin bu kadar görülmesi ve takdir edilmesi, dünya sahnesinde ismi olan bir ödüle layık görülmek tabii ki benim ve ekibim için çok ayrı bir gururdu. Biz bir şeyi doğru yapıyoruz. Biz bu başarıyı birden fazla şubede aynı anda devam ettirebilecek düzeyde bir iş yapıyoruz. Bu sadece benim için değil. Patronumla, satın almasıyla, insan kaynaklarıyla, marketingiyle, barmeniyle, restoran müdürüyle, aşçısıyla, steward'ıyla bir bütün halinde bunu yapabiliyor olmak beni sadece gururlandırıyor. Hem sunumu hem kullandığımız Uzak Doğu ve Japon ürünleri bizi temsil ediyordur. Bence Inari'yi temsil eden kokteyllerden biri Tencha'dır diye tahmin ediyorum.